Gel.
İçeride ayrımcılık yapıyor, sendikal ayrımcılık yapıyor, ses çıkarmıyor kolluk.
Şu anda yaptığınız sizi var ya.
Patronun önüne gelince sermayenin kolluğu bu, sermayenin kolluğu. Sermayenin jandarması, patronların jandarması.
Bu böyle değil mi? Adalet bu mu? Bu mu adalet?
İşçiye karşı suç işleyince bir şey yok.
Adalet bu mu? Bu mu adalet? Adalet bu mu? Adalet işe yapın o zaman.
Sendika yöneticileri işlerince, işçinin hakkını savunan sendika yöneticileri gözaltına alıyorsunuz.
Niye işe yapıyorsun? İşçi savunan adalet bu mu? Bu mu adalet?
Patron suç işlerken sorun yok.
İşçi, işçi yapılan
İşçinin hakkını savununca suç. Bu oluyor.
bu mu?
Adalet değil arkadaşlar bu.
Adaleti getir o zaman.
Değil.
Adalet gelecek. Adaleti getireceksiniz.
Bu adalet değil bu. Patron elini kolunu sallar, işçiyi ezer, ayrımcılık yapar.
Böyle adalet olmaz. Nasıl adalet bu?
Buradan sendikacıyız biz, sendikacı.
Nasıl adalet?
Başkan içeri gir.
Sendikacıya bu mu yapılacak?
Başkan içeri gir.
İşçiye yapılmıyor. Bu mu adalet?
Senin şu an siz de aynısını yapıyorsunuz. Suçu ne? Bu insanların suçu ne?
Bu mu adalet? Bu mu?
Bu sendikacının suçu ne?
Adalet bu mu? Biz işçiye savunuyoruz değil mi?
İşçinin hakkını savunmak mı? İşçinin hakkını savunmak mı?
Bu mu adalet?
İşçinin hakkını savunmak suç olmuş.
Binin yanına biriniz, binin.
Komiserim.